Arkadaşlar herkese iyi geceler. Yeni yükseltilebilir A U G geldi. Arkadaşlar on bin, on K U C yükledim ve A U G bir de burada şey geldi arkadaşlar. Kertenkele benim eski hesapta vardı. Ve kertenkeleyi çıkartacağım. Bir de A U G'u erken çıkarsa kertenkeleyi hemen yükseltirim. A U G'u da yükseltirim arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam kanala abone olun. Ee, dediğim gibi eski kanalımız e, şikayetten dolayı kapatıldı. Bu yeni kanalımız. Tekrardan bin aboneye ulaşırsak e, Royal Pass olmayan kardeşlerimize Royal Pass hediye edeceğiz. Eski e, kanaldan biliyor arkadaşlar. Her hafta beş altı kişiye Royal Pass hediye ediyorduk. Bu yeni kanalımız. Yeni kanalda da dediğim gibi arkadaşlar Royal Pass olmayan arkadaşlar Royal Pass hediye edeceğiz. Sizden tek ricam kanala abone olun ve hani abone olursanız yeterli sadece. Bir de videoya beğeni atarsanız daha iyi olur. Daha çok etkileşim olur. Daha çok insan görür. Ve günlüklerini açıyorum burada arkadaşlar. Hani kötü şansı kırmak için. Yani direkt A U G'u direkt açınca vermiyor. Genelde bunu siz de yapın. Yani günün ilk on U C'li olanları açın. Ondan sonra A U G'a geçin. Yani bir kutu açacaksanız önce on U C'likleri açın. Yani buralarda genelde bir şey vermiyor. Yani burada vermediği için o tarafta açarsanız daha erken verir. Ben genelde bu taktiği yapıyorum. Genelde tutuyor arkadaşlar. Yani böyle yapınca daha erken veriyor. Ve günün ilk on, on U C'lerini açtım. Kıyafet güzel arkadaşlar. A U G'daki kıyafet güzel. Emojisi de güzel. A U G da güzel, idare eder. Ama kertenkele var arkadaşlar. Dediğim gibi. Yani buz, buzdan sonra bana göre en güzel silahlardan biri kertenkeledir. Yani bu ölüm duyurusu harika görünüyor zaten. on U C'lik açtım, vermedi bir şey. İndirim kuponlarım var. Bu indirim kuponlarını burada eriteyim. Küçük taş verdi. Dediğim gibi arkadaşlar kanala bir abone olun. Bir an önce e, bin aboneye ulaşalım. Royal Pass olmayan arkadaşlara Royal Pass hediye edelim. Her hafta çekiliş yaparız. Zaten eski kanalda her hafta Royal Pass çekilişi yapıyorduk. Bu yeni kanalımız. Yeni kanalda da dediğim gibi her hafta Royal Pass çekilişi yaparız. Bunun için abone sayımız artması lazım. Şu anda abone sayımız az. Ve bu e, indirim kuponlarını genelde bir şey vermedi ama yine kötü değil, iyi gidiyoruz. Boya falan veriyor. Küçük taşlardan veriyor. İndirim kuponları ve bitti. Şimdi onlulara geçeceğim. İlk onluyu basalım. Boya verdi. Bir de küçük taştan verdi iki tane. Az parça veriyor. Üç parça verdi. Parçayı çok az veriyor.
Boya verdi, susturucu verdi, molotof verdi. Bu, bunu avukla birlikte kuşanırsak ölüm duyurusu veriyor arkadaşlar. O da güzel. Yükseltir, avuk yükseltirsek o da yükseliyor. altı x verdi, güzel. Avuk altı x güzel gider. üç x ya da altı x. Üçüncü onluyu açıyorum. Boya bir de parça verdi. Bu sefer iyi parça verdi. Dördüncü onlu. Daha açmadım. Şimdi dördüncü onluyu açacağım. Bu süslemeler yan tarafta açınca veriyor hediyeleri. Dördüncü onlu da avuk verdi. İyi verdi gerçekten. Yani kolay çıktı. Ben bunun zor çıkacağını sanıyordum ama bayağı kolay çıktı. Kıyafeti verirse harika olur. Yani kıyafet de bunu vermesi yeterli buradan bana. Yani avuku verdi, bir kıyafeti de verirse hemen çok iyi olur. yedi bin U C var daha. Ya şimdi ben kertenkele için buradaki taşları biriktirmem lazım. Çünkü kertenkeleyi çok bekliyordum ne zaman gelecek diye. Ve kertenkeleyi bu sandığa koydular. Sürpriz yaptılar. Büyük taş, büyük taştan bir tane aldık. Bir tane mücevherimiz var. Parçalar çok az veriyor. Çok parça verse daha çabuk olur. Çerçeveyi de aldık. Çerçeve o kadar güzel bir şeye benzemiyor. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olun. Bir tane de materyal verdi. Büyük materyal. Güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Yani iki K U C'ye şeye çıkarttık. Av çıktı. Şimdi parça kasıyoruz. Baya bir popülerlik veriyor. Bol bol popülerlik veriyor. Oyun baya bir popülerlik veriyor. Popülerlik de baya bir... O dikey tutanak da verdi. O da güzel. Bir de uzatma verdi. Güzel. Avuk'un bütün şeylerini veriyor. Eklentilerini verdi neredeyse. Bir tane daha kristal aldık. Büyük parçadan. üç parça lazım kertenkele almak için. Bir tane daha şey verdi. Molotov aynısından kaç parçaya dönüşecek acaba? üç. üç çok az ve dönüşüyor. üç parça çok az.
Küçük materyal de veriyor bayağı. Ya şeyi çok veriyor, az veriyor. Parçayı bir tane verdi. Bakın bir onlu da bir tane verdi. Çok az veriyor parçayı. Kertenkele üç tane lazım. A V M'yi de koymuşlar. Bu A V M de güzel. Bu A V M de bende var. Harika bir A V M. O nihai set de güzel aslında. Kertenkele zaten en güzeli kertenkele. A U G da güzel ama en güzeli bana göre kertenkele. Şimdi bana bir taş daha lazım. Onu da parçalı alırım. Burayı bitireyim. İki onlu hakkım kaldı. İki onlu da açayım. Boya verdi iki tane. Bol bol popülerlik veriyor arkadaşlar. Bir tane daha materyal verdi. İyi. Üç tane materyal oldu fazladan. Köşedeki materyali de aldık. Ve ben buradan hemen bir tane daha parça alayım. üç parça. Direkt kertenkeleyi alacağım. Siz olsaydınız ne alırdınız arkadaşlar? Bence mantıklısı kertenkele. Ya bende bütün M dörtler var. Ama benim eski hesapta ilk çıkarttığım silah kertenkeleydi arkadaşlar. Ve o hesabı sattım. Ve ilk silahım kertenkeleydi, yükseltilebilir. Yani ondan kertenkeleyi bayağıdır bekliyorum. Yani bende buz M dört full seviye, maskara full seviye, diğer su tabancası. Bütün M dörtler var hesapta. A U G da güzel ama ya kertenkeleyi önce yükselteceğim. Sonra A U G'u da iki güne yükseltirim çünkü boyam yok. A U G'u yükseltmeye boya yetmez. A U G da bayağı tatlı duruyor. Yani güzel yapmışlar. Biraz kaba olmuş ama iyi, yine güzel, kötü değil. Ve kertenkele ya sonunda. Direkt kertenkele yükselteceğim arkadaşlar. Ve kertenkele üç seviye oldu. dört seviye yapalım hızlı hızlı. üç, dört de oldu. Vurma efekti de, vurma efekti yok. Ölüm duyurusu da oldu. Sonuç emojisi. Bunu da yapalım. Son görünüş de olsun. Yağma sandığı materyal yetmedi. Şey boya yetmedi. Materyal var da boya yetmiyor arkadaşlar. Sizden, e, size de tek bir tavsiyem var. Haftalık gümüş paraya her hafta on tane boya alın arkadaşlar. Çünkü silah yükseltmede şu anda en sıkıntı yaşadığınız yer boyadır. Boya, boya bulmak çok zor. Şuradan A U G'u da yükseltelim. iki seviye. üç seviye boya yetmiyor. Bakın materyal var, boya yetmiyor. dört seviye de yapabilirim ama boyam yok. Ya yarın ya da öbür gün A U G'u da dört seviye yaparım.
Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olun. Ee, bir an önce bin aboneye ulaşalım ve Royal Pass olmayan arkadaşlar Royal Pass hediye edelim. Ve her hafta dediğim gibi eski kanalda her hafta Royal Pass çekilişi yapıyorduk. Bu yeni kanalımız ve yeni kanalda her hafta Royal Pass çekilişi yaparız. Ve kertenkeleyi de kuşandık. Arkadaşlar çok tatlı bir silah kertenkele. Ondan kertenkeleyi direkt yükselttim. Ya ben M dört de oynuyorum. AUG elime gelirse oynadığım için yani kertenkeleyi daha yükseltmek daha mantıklı şu anda. AUG'u da ama iki güne yükseltirim. Bu kalan küçük hücreleri de burada harcıyorum. Arkadaşlar sizden tek ricam kanala abone olun. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir an önce bin aboneye tekrardan ulaşalım. Royal Pass olmayan kardeşlere Royal Pass hediye edelim.